İyi günler sevgili öğrenciler. Ben Matilo Goriti İlköğretim Okulu Türkçe Öğretmeni Yüksel Pomak Okçabol. Dersimiz Türkçe, konumuz Küfe, Mehmet Akif Ersoy'un yazmış olduğu bir eser. Küfe. beş on gün oldu ki mütada inkiyat ile ben sabahleyin çıkıvermiştim evden erkenden. Bizim mahallede İstanbul'un kenarı demek, sokaklarında gezilmez ki yüzme bilmeyerek. Adım başında derin bir buhayre dalgalanır. Sular karardı mı artık gelen gelir dayanır. Bir elde olmalı kandil, bir elde iskandil. Selametin yolu insan için bu, başka değil. Elimde bir koca değnek, onunla yoklayarak, önüm adaysa basıp yok denizse atlayarak. Ayakta durmaya el birliğiyle gayret eden, lisanı hal ile amma rükûa niyet eden, o salhürde harap evlerin saçaklarına sığınmış öyle giderken hemen ayaklarına. Delilimin koca bir şey takıldı. Baktım ki genişçe bir küfe yatmakta. Hem epey eski bir amal küfesiymiş, acep kimin? Derken on üç yaşında kadar bir çocuk gelip öteden gerildi, tekmeyi indirdi öyle bir küfeye. Teker meker küfe bir tap düştü ta öteye. Benim babam senin altında öldü. Sen hala kurumla yat sokağın ortasında böyle daha. O anda karşıki evden bir orta yaşlı kadın göründü. Oh benim oğlum, gel etme, kırma sakın. Ne istedin küfeden yavrum? Ağzı yok, dili yok. Baban sekiz sene kullandı. Hem de derdi ki çok uğurlu bir küfedir. Kalmadım hemen yüksüz. Baban gidince demek kaldı adeta öksüz. Onunla besleyeceksin ananla kardeşini. Bebek misin, daha öğrenmedin mi sen işini? Dedim ki ben de, ayol dinle annenin sözünü. Fakat çocuk bana haykırdı, ekşitip yüzünü. Sakallı yok mu işin? Git cehennem ol şuradan. Ne dırlanıp duruyorsun sabahleyin oradan? Benim içim yanıyor. Daha kadar babam gitti. Baban yerinde adamdan ne istedin şimdi? Adamcağız sana bak hal dilince söylerken, bırak hanım o çocuktur, kusura bakmam ben. Adın nedir senin oğlum? Hasan. Hasan dinle. Zararlı sen çıkacaksın bütün bu hiddetle. Benim de yandı içim anlayınca derdinizi. Fakat baban sana ısmarlayıp da gitti sizi. O bunca yıl çalışıp alnının teriyle seni nasıl büyüttü? Bugün sen de kardeşini yetim bırakmayarak besleyip büyütmelisin. Küfeyle, öyle mi?
Hay hay, neden bu söz lakin? Kuzum, ayıp mı çalışmak, günah mı yük taşımak? Ayıp, dilencilik, işlerken el, yürürken ayak. Ne doğru söyledi. Öp oğlum amcanın elini. Unuttun öyle mi? Bayramda komşunun gelini. Hasan dayım yatı mekteplerinde zabittir. Senin de zihnin açık. Söylemiş olaydık bir. Koyardı mektebe. Dur söyleyeyim demişti hani. Okutma sen de hamal yap bu yaşta şimdi beni. Söz anlamadım ki uzun hem de pek uzun sürecek. Benimse vardı o gün pek çok işlerim görecek. Bıraktım onları, saptım yokuşlu bir yoldan. Evet sevgili çocuklar, biz küfeyi burada yarım bırakıp sizi meraklandırmış oluyoruz. Size ev ödevi olarak küfenin nazım mı yoksa nesir çeşidi mi olup olmadığını inceleyerek bunu özetliyorsunuz ve kendi öğretmeninize gönderiyorsunuz. Dolayısıyla dersimiz burada bitmiştir. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın.